O anki duygunun kök kaynağını anlamaya çalışın. Yani gerçekten yaşadığınız bu kıskançlık duygusu şu an, şu anki ilişkiye bağlı mı yaşanıyor, yoksa geçmiş deneyimlerinizden kalma bir duygu şu an tetikleniyor olabilir mi? Eğer zihninizde geçmişten itibaren kendinize aldatılmaya, arkadan iş çevrilmeye ya da ihanete dair bir puzzle oturttuysanız, şu an gördüğünüz bütün işaretleri o puzzle'ın parçası gibi oraya oturtma eğiliminiz artacaktır ve objektifliği kaybetme ihtimaliniz de artmış olacaktır. Bu nedenle önce bir kendi bu yaşadığınız kıskançlık duygusunun kaynağını anlamaya çalışın. Ve eğer geçmişe dönük böyle bir puzzle'a sahip olduğunuzu düşünüyorsanız önce oraları çözümlemekte fayda vardır. Ve bu ilişkiye dair eğer bu duyguyu yoğunlukla yaşıyorsanız da o zaman bu ilişkiye dair çözüm basamaklarını izlemek, gerekirse bunun için destek almak sizin için faydalı olacaktır.